Biraz mali konular hakkında bilgi vermek isterim. Sayın Divan Başkanımız bahsetti. Şu anda borcumuz yani Uğurcan'ın satışıyla beraber 2 milyar 850 civarında. Tabii buna her ay üzerine gelen bir faiz var. Belki Aralık ayında 200-300 milyon daha fazla olacak ama gelirler de geliyor. Bunu şöyle özetleyeyim burada. Üzerine basarak söylüyorum. Bunu daha önce pek çok yerde konuştum. Bu borcun içerisinde ileriye dönük tüm bonservis ödemeleri de vardır. Ali abiyle de bunu daha önce çok konuştuk, o yüzden söyleyeyim. Yani bu borcun içerisinde şu anda alınmış olan, yani bu transfer döneminde alınmış olan tüm oyuncuların gelecek olan taksitlerinin de bedeli vardır. Borcumuz bu şekilde 2 milyar 850'dir. Bunu ben yaklaşık 3 yıldır, aşkın bir zamandır söylüyorum. Üzerine gittiğim her yerde basa bas anlatıyorum ve üzerinde çok duruyorum. İnsanların da bazen bundan sıkıldığının da farkındayım ama üzerine basmaya devam edeceğim. Çünkü bu camiamızın gerçeği. Biz eğer belli atılımları ve belli hareketleri yapmasaydık, bugünlerde rakiplerimizin de kongreleri var biliyorsunuz. Borçları 30 milyar seviyelerine gelmiş vaziyette. 30 milyar borcun yıllık faizi biliyorsunuz, şu anda ülkemizdeki faizleri söylememe gerek yok. Bir yıl sonra nereye geleceğini hepimiz anlıyoruz.